Soru dokuz. Dünyanın ilk anayasası olarak bilinen Magna Carta hangi ülkede imzalanmıştır? Soru on. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra bağımsızlığını kazanan ilk ülke hangisidir? Soru on bir. Tarihte Büyük İskender olarak bilinen İskender hangi uygarlığın kurucusudur? Soru on iki. Amerika Birleşik Devletleri'nde köleliğin kaldırılmasını sağlayan başkan kimdir? Soru on üç. bin dokuz yüz on yedi yılında Rusya'da gerçekleşen Bolşevik Devrimi'nin lideri kimdir? Soru on dört. Sanayi Devrimi hangi ülkede başlamıştır? Soru on beş. Kayıp kıta Atlantis ilk olarak hangi filozofun yazılarında bahsedilmiştir? Soru on altı. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası hangi tarihte kabul edilmiştir? Cevaplarınızı videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz.